Her bahanada sen boş diýip kowulýarlar. Yerlerine gelen täze kadr hem ýallakçy hem en az iki bin Amerikan dolary verip işe gelendir. Häzirki wagtda iki bin on dokuz ýylynyň ortalarında ortalarından başlap Demirgazyk Kıbrıs Türkiye devletine devletinin çalışma, oturma, öğrenci izinlerini yani iş, oturum ve okuwçy vizalarını hatta ülkeni tanımayız, yok diyen bir Türkmenistan devleti hakkında gepleşeriz. Bizlerin bu ýere toplanmamızın asıl esasında, asıl esasan üstünde durup geçecek olan tebigy harasat ýigrimi ýedi dört iki bin ýigrimi tarihinde Türkmenistan devletinin Mary, Lebap ve Daşoguz welaýatlarynda güçlü tufan, tufandan jebir çeken öýler, damlar ve ýitip giden canlar.